Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Canon yazıcıda beş B çift sıfır hatası nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Canon yazıcıdaki beş B çift sıfır hatası genellikle mürekkebin çok fazla dolmasından kaynaklanan bir sorunla karşımıza çıkmaktadır. Ve çoğu zaman basit bir sıfırlama işlemi ile çözülür. Yani Canon yazıcınızı resetlemeniz gerekiyor. Ancak bazen bu hata kodunun düzeltilmesi profesyonel bir yardım gerektirebilir. Eğer bu adımlar işe yaramazsa, yani resetleme gibi adım, bir uzmanlardan yardım istemeniz gerekiyor Canon yazıcınızla alakalı olarak. Yani burada aslında fazla taşırmadığınızdan emin olun mürekkebinizi. E, mutlaka bunları kontrol edin. Yerine takın e, yenilerini tabii ki. E, ve Canon yazıcınızı resetleyin ve beş B çift sıfır hatasından kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.